Hoşuna gidiyor değil mi insanları korkutmak?
Tabii efendim.
La ilahe illallah. Sadece sesler çıkartabilirsiniz. Bana yaklaşamazsınız.
Tabii efendim.
Kelime.
Yeter yeter.
Oh shit. Here we go again.
İnanmayan insanlar sizin en yakın dostlarınız. Allahu Ekber. Sül ederler. Allahu Ekber.
Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Lan oğlum bir rahat verin. Aşağıda geliyor çivili sopa, biri geliyor ayı geliyor, biri geliyor. Bu ne oğlum amına?
Allahu Ekber.
Run.
Ve böyle görüntü verenler dünyanın en azılı cinleri oluyor. Peki senin şu anda yaşın kaç? Yaşını bana söyle.
Seni hiç alakadar etmez.
Videolara, bu tür e, çekimlere her zaman karşıyım. Genelde hep yalan, dolan, yani insanları kandırmakla prim yapmak, bunlar hiç hoşuma gitmeyen şeylerdir.
Emin misin?
Eminim.
Sakin olmanı istiyorum senden şimdiden. Yani buna eminsin değil mi? Yani
İspatlayayım, buyurun.
Özbü kelimetillahi tamati mişeri mahala.
Bismillah, bismillah abi.
Çok sakin olmanı istiyorum senden, tamam mı?
Beni buradan çıkar. Kalk kalk kalk. Dur dur dur. Biraz dinlemem lazım. Beş dakika bana müsaade ver. Abi yarabbi.
İyisin değil mi? Kafanı vuruyordun az daha.
Of. Ya, elim ayağım titriyor.
Bak yok.
Tamam tamam çıkalım. Tamam tamam tamam.
Ama ben korkuyorum kafamıza bir şey gelecek diye.
Artık onları rahatsız etmeyelim. Çıkalım buradan lütfen.